Türk SİHA'ları İngiltere'nin dikkatini çekmiş durumda. Savaş stratejisine yeni bir anlam katan SİHA'lar birçok ülkenin dikkatini çekti. Peki Türkiye bu yükü ne zamana kadar sırtlayabilecek? İleride neler olacak? Hazır mıyız? Türkiye ve Birleşik Krallık serbest ticaret anlaşmasına imza attı. Peki bu anlaşmanın kapsamı nedir? Önümüzdeki dönemde yeni anlaşmalar kapıda mı? Türkiye ve Birleşik Krallık hangi alanlarda ticari işbirliği hazırlığında? Tüm bu soruların cevabı bu videoda. Dağlık Karabağ'da tarihi başarıya imza atan Türk SİHA'ları için Avrupa adeta sıraya girdi. İngiltere Savunma Bakanı SİHA'lar için çığır açtı açıklamasının ardından akıllara İngiltere SİHA alacak mı sorusu gelmişti. Konuyla ilgili önemli açıklamalarda bulunan İngiltere'nin Türkiye Büyükelçisi, Türkiye ile SİHA almak konusunda görüşme gerçekleştirildi dedi. İngiltere'nin Türkiye Büyükelçisi Dominic Chilcott, Türkiye ve İngiltere ilişkilerine dair soruları yanıtladı. İngiltere ve Türk şirketlerinin yürüttüğü Türkiye'nin ilk yerli savaş uçağı projesi TFX projesinin son durumu hakkında bilgi veren Chilcott, TFX konusunda Türk ve İngiliz şirketler yakından çalışıyor. Beklenenden önce bitirmek mümkün olabilir. Sorun doğru motorun hangisi olacağı konusunda. Çalışmalar genel olarak gayet iyi gidiyor dedi. İngiltere, Türk İHA SİHA'sını almak için Türkiye ile görüştü mü sorusuna cevap veren İngiliz elçi, evet oldu. Görüşme ne olduğunu anlama aşamasında gerçekleşti dedi. CNN Türk'te yer alan habere göre sorunun devamında İngiltere Savunma Bakanı'nın Türkiye'nin SİHA'larına yönelik yaptığı düşmana gerçek bir tehditler, oyun değiştiriciler değerlendirmesinin hatırlatılması üzerine Chilcott şunları söyledi. Bay Wallace'ın yaptığı açıklamalar Türk SİHA'larından ne kadar etkilendiğinin bir göstergesi. Ama şu anda bir işbirliği olacağını söylemek için erken. Bekleyip görelim ama Wallace görünene göre gördüklerinden bayağı etkilenmiş. Türkiye'ye silah satan büyük ülkeler şimdi silah almak için sırada. Alman Heise.de isimli haber portalı, İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace'ın Türk SİHA'ları çığır açan silahlar dediğini yazdı. Dağlık Karabağ'da kullanılan bayrakların artık savaşların seyrini de değiştirdiğine değinildi ve küçüklüğü, kolay kullanımı, az masraflı oluşu nedeniyle tercih edildiği belirtildi.
Ukrayna Genelkurmay Başkanı Ruslan Homçak, ordunun ihtiyaçları için gelecek yıl 5 adet Bayraktar SİHA satın alınmasının kararlaştırıldığını söyledi. Homçak, Türk SİHA'larının farklı taktik ve teknik özelliklere sahip olduğunu belirtti. Ukrayna devletine ait silah ticareti şirketi Ukrspetsexport Genel Müdürü Vadim Norstil, Türk yapımı Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçlarından 48 adet almayı planladıklarını açıklamıştı. Ukrayna, Türkiye'den 2019'da 6 adet Bayraktar TB2 İHA ve 3 yer kontrol istasyonu satın almıştı. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, şu anda İHA ihracatı konusunda 7-8 ülkeyle görüşüyoruz ifadelerini kullanmıştı. Türkiye'de üretilen İHA ve SİHA'ları satın alan ya da almayı planlayan diğer ülkelerse Sırbistan, Tunus, Katar ve Libya. Dağlık Karabağ'da Türk SİHA'ları karşısında bozguna uğrayan Ermenistan İngiltere'ye ağladı. Bayraktar TB2 SİHA'larda kullanılan yakıt sistemi bileşenlerini tedarik eden İngiliz Andair şirketi skandal bir karara imza atarak söz konusu bileşeninin teslimatını durdurduğunu açıkladı. Baykar firması tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Bayraktar TB2 SİHA, teslimatı Kanada üstünden durdurulan Wescam yapımı MX-15 kameralardan sonra yeni bir ambargoyla daha karşı karşıya. Bayraktar TB2'ye yakıt sistemi tedarik eden İngiliz Andair şirketi tarafından 11 Ocak 2021 günü yayımlanan resmi belgeye göre söz konusu şirket tarafından Baykar'a tedarik edilen yakıt sisteminin teslimatının durdurulduğu açıklandı. Bahsedilen belgede yer alan açıklamalara göre söz konusu kararın İngiltere'deki Ermenistan Büyükelçiliği'nin talebi üzerine alındığı ifade edildi. Belgede yer alan açıklamalara göre Ermenistan Büyükelçiliği'nin Baykar'a yapılan tedariğin durdurulması ile ilgili Andair şirketiyle Kasım 2020'de temasa geçtiğini belirtti. 11 Ocak 2020'de yayımlanan açıklamada şirket Ermenistan Büyükelçiliği ile temasa geçtikten sonra açılan soruşturmanın ardından malzeme tedarikini durdurduğunu ve Baykar'dan gelen tüm siparişlerin iptal edildiğini bildirildi. Hatırlanacağı üzere Bayraktar TB2'lerde kullanılan ürünlerden sırasıyla Rotax yapımı 912 seri motorların ve Wescam yapımı MX-15 kameraların teslimatı durdurulmuştu. Baykar Savunma söz konusu kısıtlamaların Aselsan'ın CATS kamerası ve TEİ'nin PD-170 motoruyla aşmıştı. Danimarka'da yayınlanan Information gazetesi Türkiye'nin İHA ve silahlı insansız hava araçları alanında Orta Doğu'da süper güç olduğunu yazdı. Ülkede 1945 yılından bu yana gazetenin Türkiye muhabiri Valet Safi tarafından kaleme alınan haberde Türkiye'nin yerli üretim İHA ve SİHA'larına geniş yer verildi. Haberde Türkiye'nin 2000'li yılların başından bu yana İHA'lara büyük ilgi duyduğunu ancak müttefik olmasına rağmen Amerika tarafından Türkiye'ye olumlu yaklaşılmadığı belirtildi.
Türkiye'nin 2006 yılında İsrail'den almak için anlaştığı ve 5 yıl sonra teslim edilen İHA'ların motorlarının ve kameralarının sorunlu çıkmasının Türkiye'yi kendi yerli ve milli İHA ve SİHA programını geliştirmeye yönelttiği kaydedildi. Türkiye'nin İHA ve SİHA programının 2000'li yılların başından bu yana bu alandaki çalışmalarıyla kendisinden söz ettiren Selçuk Bayraktar öncülüğünde gerçekleştiğine işaret edilen haberde, Bayraktar'ın 2014 yılında Türk ordusundan aldığı siparişlerle bu alandaki programını hızla geliştirdiği bildirildi. Türkiye'nin İHA ve SİHA'ları başta terör örgütü PKK ile mücadelede olmak üzere Suriye ve Libya'daki operasyonlarında etkili bir şekilde kullandığı ifade edilen haberde, ülkenin bu silahların kullanımında dünyada 3. sıraya yükseldiği kaydedildi. Haberde Türk İHA ve SİHA'larının Katar, Tunus ve Ukrayna gibi ülkelere de ihraç edildiği belirtildi. Türkiye'nin SİHA'larla Suriye'de ve Libya'da savaşın yönünü değiştirdiği vurgulanan haberde, özellikle İdlib'de Beşar Esad rejimiyle destekçilerine ağır kayıplar verdirildiği ifade edildi. Türkiye'nin İdlib'de SİHA'larla sahada elde ettiği başarıyla Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'i 8 Mart'ta müzakere masasında çözüm aramaya mecbur bıraktığı kaydedildi. Haberde Libya'nın başkenti Trablus ve çevresinde devam eden savaşta Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter'i Türkiye'nin verdiği SİHA'larla durdurduğu belirtildi. The Small Wars dergisinin Türkiye'nin İHA ve SİHA başarısını dikkate değer ve yenilikçi bir güç gösterisi ifadesiyle değerlendirdiğine işaret edilen haberde, Washington merkezli araştırma kuruluşu Jamestown Vakfı'nın da Türkiye'nin yeni teknolojiler, kavramlar ve hızla gelişen askeri kültürüyle dinç bir İHA gücü haline geldiği değerlendirmesine yer verildi. Haberde Londra merkezli gözlem kuruluşu Airwars'ın Libya uzmanı Oliver Imhof'un Türklerin Libya'da SİHA'ları kullanma şekli şaşırtıcı ve etkili. Trablus'ta savaşın seyrini değiştirdi. Türkler şu anda her şeyi vuruyor. Üst düzey Libyalı generalleri, tedarik hatlarını, akaryakıt tankerlerini ve siperleri hedef alıyorlar. Gerçekten şiddetli ve etkililer. SİHA'ların böyle kullanıldığını daha önce hiç görmedik değerlendirmesi de kullanıldı. Orta Doğu uzmanı Doktor Ali Hüseyin Baker de gazeteye verdiği demeçte, İHA ve SİHA'lar genelde tek kişiyi imha etmek ya da düşmanın arkasındaki bölgeleri fotoğraflamak için kullanılır. Ancak Türkiye SİHA'ları bir sürü halinde kullanarak konvansiyonel bir orduyu yendi görüşünü ifade etti. Amerikan basınında yer alan bir analizde Türk SİHA'larının savaşların geleceği üstünde büyük bir etki oluşturduğu, daha küçük, daha ucuz ve kullanımı daha kolay bu sistemlere büyük bir rağbetin olduğu aktarıldı. Türk İHA'ları Amerikalı rakipleriyle de karşılaştırılırken haberde ayrıca Dağlık Karabağ'daki savaş sonrası İngiltere'de Bayraktar TB2'ye olan ilginin arttığı belirtildi. Amerikan The Washington Times sitesinde çıkan bir analizde Türk SİHA'larının savaşlarda gösterdiği başarılar ele alındı ve Amerikalı rakipleriyle kıyaslandı. Bayraktar TB2'lerin İngiltere gibi büyük batılı ülkelerin de dikkatini çektiği belirtilen analizde, uzmanların Azerbaycan'ın Ermenistan'la Dağlık Karabağ'daki savaşında SİHA'ları başarılı bir şekilde kullanmasının dünyadaki askeri liderlerin dikkatini çektiği ve daha küçük, daha ucuz ve kullanımı daha kolay bu araçlara doğru bir geçişin hızlandığı söylendi.
Haberde Türk SİHA'ları Amerikalı üst segment rakipleri Global Hawk ve Reaper'la karşılaştırılırken analistler bu büyük İHA'lar hala savaşta oynayabilecekleri bir rol olduğunu söylüyor. Ancak sadece birkaç milyon dolara mal olan Türk TB2'leri daha küçük, daha ucuz alternatifler giderek daha çekici ve daha etkili hale geliyor dedi. Danışmanlık firması Frost Sullivan'ın Savunma ve Güvenlik Başkan Yardımcısı Michel Blades ise küresel ölçekte daha küçük ama daha ucuz dronlara rağbetin arttığını söyledi. Haberde küçük ve orta ölçekli İHA'ların Libya, Yemen, Suriye ve dünyanın dört bir yanında diğer savaşlarda son derece etkili olduğu kaydedildi. Uzmanlar dronların hızlı çoğalmasının savaşta bir dönüm noktası olabileceğini ve bazı silah sistemlerinin İHA saldırılarına karşı ne kadar savunmasız olduğunu gözler önüne aldığını, bu dronların yürütülen kara savaşlarında toptan değişikliğe yol açabileceğini yazdı. Türk SİHA'larının İngiltere'deki etkisini yazan site, Britanya'nın The Guardian gazetesi geçen ayın sonlarında İngiliz askeri yetkililerinin ülkenin 5 yıllık savunma planının bir parçası olarak daha ucuz İHA satın almayı düşündüğünü bildirdi. İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace, Türkiye'nin TB2'leri ve benzeri sistemlerinin artık insansız teknolojide öncü olduğunu kamuoyuna açıkladı hatırlatılmasında bulunuldu. Haberde analistler daha büyük İHA'ların savaş alanında o kadar çevik olamayacağını ve belirli görevler için uygun olmadıklarını söyleyerek, oysa TB2 gibi araçlar bir dizi görev için daha hızlı ve daha kolay bir şekilde donatılabilir ifadelerini kullandı. Analizde görüşlerine yer verilen Sean Shaikh ve West Rumbaugh, TB2'lerin Dağlık Karabağ'daki savaşta düşman hedeflerini yok etme konusunda iyi bir performans sergilediğini söyledi. İkili, Ermenistan'ın kullandığı silah sistemlerinin çok eski ve kullanışsız olduğunu, tam tersine Azerbaycan'ın iyi planlanmış, iyi finanse edilmiş bir İHA stratejisi olduğunu ve bunun Erivan'a ait ekipmanlara büyük zararlar verdiğini kaydetti ve şu ifadeleri kullandı. Azerbaycan, Ermeni askerlere ve teçhizatına yönelik saldırıları gösteren birçok propaganda videolarını TB2'lerin taşıdığı yüksek çözünürlüklü kameralar sayesinde çekti ve internette yayımladı. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.